Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi altı yılıyla birlikte işverenleri yakından ilgilendiren büyük bir S G K değişikliği geliyor. yedi bin beş yüz altmış altı sayılı kanunla, yıllardır uygulanan prim teşviki imalat dışı sektörlerde dört puandan iki puana indirildi. Bu ne demek? Asgari ücretli bir çalışan için aylık ekstra dokuz yüz doksan T L'ye yakın maliyet. Bugün bunu detaylı inceleyeceğiz. Videoyu sonuna kadar izleyin, çünkü maliyet tabloları ve örnek hesaplamalar var. Öncelikle önceki durum neydi? beş bin beş yüz on sayılı kanuna göre özel sektör işverenleri, malullük yaşlılık ölüm sigortası, M Y Ö, priminden beş puan, sonra dört puan indirim alıyordu. Hazine bunu karşılıyordu. yedi bin beş yüz altmış altı sayılı kanun, on dokuz Aralık iki bin yirmi beş Resmi Gazete ile M Y Ö işveren payı yüzde on birden yüzde on ikiye çıktı. Artı bir puan artış teşvik indirimi imalat dışı için iki puana düştü. İmalat sektörü, N A C koduna göre, beş puan indirimi iki bin yirmi altı sonuna kadar koruyor. iki bin yirmi yediye uzatılabilir. iki bin yirmi altı asgari ücreti. Brüt otuz üç bin otuz Türk Lirası karşılaştırmalı tablo. Teşviksiz. İşveren primi yüzde yirmi üç virgül yetmiş beş aylık S G K yedi bin sekiz yüz kırk dört Türk Lirası toplam maliyet kırk bin sekiz yüz yetmiş beş Türk Lirası imalat, beş puan indirim. İşveren oranı yüzde on sekiz, yetmiş beş S G K altı bin yüz doksan üç Türk Lirası maliyet otuz dokuz bin iki yüz yirmi üç Türk Lirası imalat dışı, iki puan indirim. İşveren oranı yüzde yirmi bir virgül yetmiş beş S G K yedi bin yüz seksen dört Türk Lirası maliyet kırk bin iki yüz on dört Türk Lirası asgari ücret desteğiyle otuz sekiz bin dokuz yüz kırk dört T L. Ekstra maliyet, imalat dışına göre çalışan başına aylık dokuz yüz doksan T L. Hizmet, ticaret, inşaat gibi imalat dışı sektörler en çok etkilenecek. KOBİ'ler dikkat! İmalat teşvik edilerek üretim destekleniyor. Bölüm dört. Teşvik şartları, teşvikten yararlanmak için prim belgeleri zamanında verilmeli, primler zamanında ödenmeli, S G K borcu olmamalı, kayıt dışı çalıştırılmamalı. Sonuç: bu değişiklik bütçe dengesi için yapıldı ama işveren maliyetlerini artırıyor. Mali müşavirinize danışın. Videoyu beğendiyseniz like atın, yorumlarda sektörünüzü yazın. Abone olun, yeni gelişmeler için.